Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi boş çevirme Rabbim. Yapacağımız bu duayı dergah hizmetinde kabul ve makbul olan dualardan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı çok pişmanız. Ya Rabbi, sen bize merhamet eyle, günahlarımızı bağışla, bizi af ettiğin salih kullar zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, senin gücün her şeye yeter, sen her şeye kadirsin. Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Yardımını bizim üzerimizden esirgeme Allah'ım. Allah'ım, bizi kendinden başkasına muhtaç etme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, musibetlerden ve belalardan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde bize hayırlar, bereketler ihsan eyle. Maddi ve manevi huzur ver kalplerimize. Allah'ım, birbirimizin derdiyle dertlenmeyi, kardeşlik bağlarımızı yeniden kuvvetlendir Rabbim. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, her şeyi bir emirle yaratan Rabbim, biz aciz kullarınız, sana hakkıyla kulluk yap- yapmamız konusunda bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi bu dünyanın her türlü afetlerinden, belalarından, musibetlerinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi ahiretin her türlü sıkıntılarından muhafaza eyle Allah'ım.
Allah'ım, ahlakımızı en güzel ahlaka çevir, sevdiğin hasletlerle bizi donat Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevmediğin ve razı olmadığın her türlü şeyin sevgisini kalbimizden çıkar, onun soğukluğunu ver Allah'ım. Allah'ım, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini koy kalbimize. Ya Rabbel Alemin, ibadetlerimizi ihlaslı yapmayı bize sevdir, kolaylaştır Rabbim. Ey Allah'ım, bizi büyük günahlardan, hasetten, gıybetten, yalandan, kibirden ve her türlü sevmediğin, razı olmadığın bütün hasletlerden bizi uzak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Onun sünnetine ittiba etmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları da biz de istiyoruz, bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden, şerlerden biz de sana sığınıyoruz Allah'ım. Hafız ismin hürmetine bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin maddi ve manevi bütün sıkıntılarını gider Allah'ım. Bütün sıkıntılarımızı giderecek olan da ancak ve ancak sensin Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimize hayırlı rızıklar ihsan eyle, bereketli kazançlar ihsan eyle. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin evlerine huzur ihsan eyle. Bütün aileler arasına, kardeşler arasına ülfet ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Doğruyu doğru olarak bilip ona sarılmayı, yanlışı da yanlış olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Allah'ım, her işimizde senin rızanı gözetmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Yaptığımız bütün işlerde her daim hayırlı ve doğru kararlar almayı bize kolaylaştır Allah'ım. Allah'ım, bizi nefsimizin ve şeytanın vesveselerinden muhafaza eyle. Nefsimizin ve şeytanın vesveselerine uymaktan hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi kibirden, gıybetten, hasetten ve her türlü sevmediğin ahlaktan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Bize nimet verdiğinde sana şükreden kullarından eyle. Verdiğin nimetlere hakkıyla şükretmeyi bize kolaylaştır Rabbim. Ey Rabbimiz! Bizi her türlü sıkıntılardan beri eyle. Bize bu dünyada da iyilikler ver, ahirette de iyilikler ver. Bizi cehennemin azabından muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyup, anlayıp, hayatımıza tatbik etmeyi bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu dünyada hayırlı, bereketli, güzel bir ömür ihsan eyle. Bu dünyadan göçer iken iman ile buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek kelime-i şehadet getirerek iman ile razı olduğun bir hal ile göç etmeyi bize kolaylaştır Allah'ım. Allah'ım, yaptığımız bu duayı dergah hizmetinde kabul olan dualardan eyle. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.